ABC Birleşim Eğitim Merkezi 10 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı onaylı Şirinevler ve Beylikdüzü'nde faaliyet gösteren meslek edindirme eğitimleri, bilgisayar eğitimleri kısacası. Bilgisayarlı işletmenlik, muhasebe, grafikerlik, web tasarım, yazılım, AutoCAD, 3D Max, modelistlik ve stilistlik eğitimlerimiz mevcut. En büyük avantajımız kişiye piyasanın istediği şekilde eğitim veriyoruz. Okulvari değil, sadece teoriye yönelik değil, kesinlikle uygulamalı bilgisayarda firmanın istediği doğrultuda kişiyi yetiştiriyoruz. Ve iş istihdamını çok yüksek derecede ispatlamış ve kanıtlamış bir eğitim kurumuyuz. Örnek vermek gerekirse işletmenlik eğitimi alan bir kişi mesela yönetici asistanlığı yapabilir. Çünkü ileri düzeyde Word'ü, Excel'i öğrenmiş oluyor. Mesela muhasebe eğitimi alan kişi, muhasebe bugün her şeyin içinde, bir serbest muhasebecilik ya da mali müşavirlik düşünmemek gerekiyor. Yani bir restorantın da muhasebesi var, bir ajansın da muhasebesi var. Yani her yerde, hatta bizlerin de muhasebesini tutan muhasebecisi var. Muhasebe de çok geçerli meslekler arasında. Grafikerlik dediğimiz zaman bu da çok geçerli bir meslek. Grafikerlik eğitimi alan bir matbaada, bir ajansta, bir ne bileyim televizyon kanalında ya da gazetede çalışabilecek. Haricinde web tasarım mesela eğitimlerimiz var. Web tasarımı eğitimi alan kişi evinden de kendi kendine iş imkanı sağlar. Çünkü bir sitenin yapımını hani üstlenen kişi artık kendini çok daha ileriye taşımış demektir. Ya da AutoCAD eğitimlerimiz var, 3D Max eğitimlerimiz var. Mimarlar, yeni mezun olan kişiler, okul bilgileri teorik maalesef günümüzde Piyasavari iş yapamıyorlar. Piyasada çalışabilmek için uygun eğitimleri veriyoruz. Stilistik eğitimlerimiz var mesela, çok talep görüyor. Tekstilcileri çok ilgilendiriyor. Kalıbı çıkarma, serileme gibi bir kişi bu eğitimi aldıktan sonra ne oluyor? Kariyerinde yükselmiş oluyor. Bir modelist yardımcısı olarak bir tekstil firmasında çalışabiliyor. Çok geçerli meslekleri veriyoruz. Bunun yanında tabii diksiyon, DJ'lik, spikerlik gibi eğitimlerimiz de mevcut. 10 parmak eğitimlerimiz. Bugün devlet dairelerinde, katiplikte çok geçerli 10 parmak eğitimlerimiz var. Hepsi altın değerinde meslekler. Bu meslekleri kişiye en kısa sürede, en doğru şekilde, piyasanın istediği normlarda vererek kişiye meslek edindiriyoruz. Aynı zamanda kişiye iş imkanları da sağlıyor. Bunu özel olarak yapmış olduğumuz insan kaynakları departmanımız var. Sürekli firmalarla görüşmeler yaparak kişinin oturduğu semti, buradan aldığı eğitimi tabii göz önünde bulundurarak gerçekten iş istihdamını yükseltiyor. Her kişinin işe yerleşiminde büyük pay sağlıyor. Sınıflarımız 7 ila 10 kişi değişiyor. Sınıfa göre değişiyor. 10 kişinin üstüne çıkmamaya çalışıyoruz. Çünkü eğitim kalitesi düşüyor. Birebir uygulamalı hocayla %100 öğretme garantili. Piyasa deneyiminin olması çok ama çok önemli. Çünkü biz diyoruz ya, kişilere iş imkanı sağlıyoruz. Burada piyasanın ne istediğini hocanın da çok iyi bilmesi gerekiyor. Bizlerden ziyade çok tecrübeli, piyasada deneyimi olan hocalarımızla çalışıyoruz. İş arayan kesim bizlere ihtiyacı var. Kişinin bütçesine uygun şekilde eğitimleri kaliteli şekilde vermekten de gurur duyuyoruz.